Sevgili izleyicilerimiz, programımıza kaldığı yerden hız kesmeden devam ediyoruz. Kahramanmaraş'tan sesleniyoruz sizlere. Bu bölgede aslında baktığımızda en önemli sektörlerden biri hafriyat sektörü. Burada sizlere hafriyat sektöründe en kaliteli ve en güzel hizmetleri sunan ÖZSOY Hafriyat'ta işletme sahibimiz Bekir Bey ile beraberiz. Kendilerinden burada vermiş oldukları hizmetleri ve işin tüm püf noktalarını dinleyeceğiz. Ama gelin öncelikle bir kendilerini tanımış olalım. Efendim, programımıza hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Teşekkürler. Kahramanmaraş'ta tekrardan e, sizi görmekten mutluluk duyuyoruz. E, Öz, ben Bekir ÖZSOY, Kahramanmaraş doğumluyum. E, o- e, bu on yıldır e, bu sektördeyiz.
Çok memnun olduk efendim. Şimdi tane tane gidelim. İzleyicilerimiz de bizleri gayet iyi anlamış olsunlar. E, mutlaka bu döneme geliş sürecimiz vardır bizim. E, bu hikayeyi de öğrenebilir miyiz?
E, baba mesleğiydi bu. E, babam e, devam ediyordu. O da e, bu sektörde bayağı bir emeği var. E, kendi de e, bir yıl önce kaybettik kendisini. Kendini kaybettikten sonra da biz devraldık bu işi. Bu şekilde ilerliyoruz.
Yine onun mirasını devam ettiriyorsunuz aslında. E, kendisinden de bir kalma isim var burada, ÖZSOY Hafriyat olarak. Bu şekilde devam ediyorsunuz. Peki vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
E, bu şekilde devam ediyoruz. Verdiğimiz hizmetler e, kanal, harfiyat, kum, e, temel, dolgu yapıyoruz. E, ölçümlerimiz oluyor. Müşterinin memnuniyetine göre devam ediyoruz. Taleplere göre e, kamuda da desteğimiz oluyor. E, araç gereç kiralamada da e, bayağı bir şeyimiz, faydamızı sağlıyoruz Kahramanmaraş'ımıza.
Evet, araçlarınızın e, bolluğuyla özellikle e, toplumun burada neye ihtiyacı varsa ona göre işte işte hareket ediyorsunuz. Yani şunu yaparız, şunu yapmayız diye bir kısıtlamanız yok sanırım.
Yok, sınır yok. Müşterinin talebine göre, memnuniyetine göre biz e, araç çıkarıyoruz buradan. E, ne gerekse ona göre temin yapıyoruz yani.
Peki kaç araçla burada hizmet vermiş oluyoruz?
Şu an mevcut sahada üç tane aracımız, e, dört kamuya desteğimiz, e, toplam on iki araçla beraber hizmet sunmaktayız.
Çok güzel. Efendim aslında önceki bölümlerimizde de e, yine fark, hafriyat sektörü vardı Kahramanmaraş'ta. Mutlaka sizin de bir farkınız vardır ki bu kadar çok tercih edilmişsiniz. Bu farklar nelerdir peki?
Ya bizdeki fark e, müşterinin e, talepleri yani doğrultusunda biz memnun bıraktığımız için bu şekilde devam ediyoruz. Yani mem- benim önemli olan şey müşterinin memnun olması, yani memnuniyete göre yani iş yapmamız.
Yani tamamıyla mutluluk ve memnuniyet ön planda.
Tabii. Tabii ki öyle. Bu şekilde yani daha çok ilerleme bu şekilde devam ediyor yani. Memnuniyet her zaman müşteri için güzel şeyler bunlar.
Evet, özellikle kitleniz Kahramanmaraş içerisinde siz bildiğiniz, tanıdığınız insanlarla iş yapmayı tercih ediyorsunuz sürekli. Bu konuda da aranızdaki memnuniyet ve iletişim çok çok önemli. Mutlaka vermiş olduğunuz bu güzel bilgilerden sonra da izleyicilerimiz sizlere ulaşmak isteyeceklerdir diye düşünüyorum. Bulunduğumuz lokasyon itibariyle sosyal medya ve telefon numaraları olarak sizlere nasıl ulaşabilirler?
Instagram sayfamız e, var. E, genel reklamlar da zaten yapıyoruz. E, ulaşabildiğim yerlere kadar ulaşıyoruz. Sahayı geziyoruz. E, Genelde yani tercihleri bu yüzden yani bu, bu yönden devam ediyor.
Yani Google'da ve Instagram'da vesaire ÖZSOY Hafriyat yazdıklarında sizi direkt bulabilirler.
Tabii direkt Dulkadiroğlu Kum Çakıl olarak e, şey yaparsa Google'dan e, direkt ulaşabiliyorlar. WhatsApp, Instagram, e, yaptığımız işlere göre videolar hepsi mevcut yani.
Zaten sosyal medya aktif olarak kullanıyorsunuz. Yaptığınız işleri videolu ve fotoğraflı şekilde paylaşıyorsunuz. İzleyicilerimiz de sizleri inceleyebilirler diyelim. Çok teşekkür ediyoruz efendim vermiş olduğunuz ver-, bilgiler için.
Rica ederim. Hoş geldiniz tekrardan. Ayağınıza sağlık.
Artık röportajımızın da sonuna gelirken izleyenlerimize neler söyleyebilirsiniz?
Yani e, izleyenlerimiz e, bizleri tercih ettiğimizi pişman etmiyoruz. En azından e, memnun kalıyorlar. Bu yüzden yani genel Kahramanmaraş'ımız olsun. Hepsine teşekkür ediyoruz tercih ettikleri için. Allah razı olsun hepsinden. Var olsunlar.
Efendim bizler de çok teşekkür ediyoruz bizleri ağırladığınız için. Evet sevgili izleyicilerimiz, sizlere Kahramanmaraş'tan seslenmiştik. Hafriyat sektöründe aslında röportajımızın başında dediğimiz gibi en kaliteli hizmetleri veren, e, ÖZSOY Hafriyat'taydık. Sizler de öncelikli olarak kendilerini tercih etmelisiniz diyelim ve bir sonraki başarılı konuğumuza geçelim. Hoşçakalın.